Evet, şimdi Golf'ün koltuk kılıf montaj videosunu çekiyordum. Koltuğumuzdaki lekeyi temizleyeceğim şimdi. Actif Clean'le gerçekten işe yarayacak mı? Şu Golf'ün koltuğundaki lekeler için Actif Clean gerçekten işlevsel mi? Şimdi canlı canlı test ediyoruz. Bayağı aldı. Çünkü yoğun bir kirdi. Aslında ovalayacak bir şeyim yok şu an. Olsaydı bence daha iyi de alabilirdi. Biraz böyle yedirelim. Daha ileride komple koltuk temizliği yapacağım ama bir de ben bu lekeyle bayağı gezdim. Çok minik seçiliyor. Bu his gibi bir şeydi. Ben elime vurduğum için böyle leke oldu. Yani çok minik bir şey kaldı. Hatta o da tam seçilmiyor da ışık vurunca biraz keskinliği belli oluyor. Evet, lekemiz tamamdır. Çok kötü duruyordu, gitti.